Zombik kendine gel.
Geldim geldim Steve'cim, başımı çok kötü vurdum ama başım çok kötü ağrıyor ya.
Ay. Ay. Kanka nereye getirdin bizi? Çizgi film mi? He?
Kanki çizgi film dünyasına geldik.
Bak bak burada ne var? Neredesin? Neredesin?
Ne var orada?
Oraya binme ya, gidiyor. Bölümleri geçiyor otomatik.
O nereye gidiyor? Dur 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 dur. Allah.
Evet evet, onu sonra bineriz. Gel bak burada ne buldum.
Geldim kardeşim. O ne?
Kardeşim.
Ana Tinky Winky ile Dipsy Lala. Yok lan.
Evet yok kanka, bunun adı neydi ya bu köpek şeyin adı? Filita mıydı?
Goofy Goofy Goofy. Goofy.
Ha, Goofy Goofy. Goofy'leri bir yere mi götüreceğiz buradan? Mevzu nedir kanka?
Ne bileyim. Bence bir yere götürmeyeceğiz. Kanki normal parkur değil mi işte?
Anam. Ana geçemedim.
Ana fake yerler var.
Fake yerler var.
Allah kahretmiyor.
Şifreli. Peki bu videoya kaç beğeni gelir zombik?
Bura 10.000 like gelir kardeşim.
Hadi bakayım arkadaşlar. Pamuk eller cebe 10.000 like istiyoruz sizden.
Evet. Kanala abone olup bildirimleri de açırsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Evet arkadaşlar, bildirimleri muhakkak açalım lütfen. Kanka demek ki birincisi sol. Gel tutunabilir misin bana?
Sanki tutunamadık ki.
Gel boşver, baştan gel.
Tamam sol.
Tek
Sol sol sağdır bence.
soldan deneyeyim. Değilmiş kanka.
<laughs> O zaman sol sağ sağ.
Sol fake'miş. Evet. Dene bakalım kanka. Dene bakalım.
Sol.
Şimdi sol.
Şurası fake mi ki?
Sonra herhalde kanka orta olabilir mi? Ya da en sağ mı olacak acaba? Sanırsam. Ne oluyor kanka, sen ne yapıyorsun öyle?
Kardeş.
Ne oluyor sana?
Burada fake değil. <laughs> Ya oğlum.
Ana burası fake'miş. Aa, sen ne yaptın şimdi?
Sen nasıl bir şabalaksın ya?
Sol sağ mıymış?
Sol.
Evet.
Kanki ne sol oğlum? Şuraya atla.
Sen geçmedin mi oğlum ya?
Şuraya atla. Şu elimi gösterdiğim yere bir atla.
Tamam dur geliyorum, bekle.
Lan ora değil. Oranın bir yanına da atlasan oluyor. Lan yanına geleceksin oğlum her türlü.
Ha.
Heh.
Tamam buradan.
Sonra buraya atla.
Ya hak. Evet. Sonra kanka.
Ona bakıyor oğlum, dur işte.
Anam düşüyorsun.
Dur dur. Aa tam tam tam. Bura değilmiş demek ki, öğrendik.
Önümüz mü?
Bence şu çapraz sol.
Ay değilmiş ya.
Aha bura. <laughs> Vallahi.
Vallahi mı? Oğlum çok gıcıkmış buraya.
Oğlum senin şabalaklığına geçeyim ha.
Aha geç geç. Sen hile yapıyorsun ama hileci zombik. Nasıl geçiyorsun sen?
Ya kardeş bir ağlama artık, bir videolarda bir ağlama, ben bıktım vallahi bıktım, üstüme başımı yırtacağım.
Tam bir hileci çıktı.
Bana öyle yapıyor diyene bak, Allah rızası için.
<laughs> Kanka çok sinir bozucu.
Aşağı düştüm ya.
Ben bununla uğraşacak ne güçlüyüm ne takatim var. Hay Allah'ım yarabbim. Bu ne ya? Evet, checkpoint nerede?
Al çekimin pointini.
Checking point'i nerede? Yok. Kanka.
Al işte şabala.
Eyvah. Checking point vermiyor kanka.
Eyvah eyvah yandım ayaman ayaman.
Aman ay aman. Neredesin?
Arabaya biniyorum.
Arabada 5, 7, 15. Çabuk gel. Neyse söylemiyorum.
Ya oğlum ne alaka ya?
Sakıncalı. Hadi gel. Kanka. Bas gaza bas.
Tamam tamam, ara gazını ver. Aa, aldım checkpoint'i.
Oğlum sen checkpoint aldın diye araba beni aşağı attı.
Ortadaymış. Atla gel ya. Atla gel Şaban.
<laughs> Geldim Şaban.
Gel.
Beni beklemezsen küserim ömür boyu, bir daha konuşmam.
Tamam hadi 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
3, 2, 1.
Gidiyor mu? Çok güzel. Tabii ne eksik? Kanka tahmin et bakalım ne eksik.
<laughs> Gaz ya alamadık.
Alamadık. Acaba şu kediyi mi koyacağız?
Gel pisi pis pis pis.
Eyvah, fake'miş. Aa kanka şu yukarıda yumurta var.
Hayda.
Bak bak yukarıda. Çık şuraya.
Çek de elini, elimi bırak da alayım.
Oho, bunların hepsi fake ya. Bu ne birader?
Oğlum.
Oğlum bu evde fake.
<laughs>
Allah Allah. Nasıl çıkacağız buraya?
Ne bileyim abisi.
Abisi. Acaba bölümü geçmedik diye mi kullandırtmıyor bize? Olabilir mi öyle bir şey?
Ne alaka? Allah ben ne yaptım lan?
Abi bir dakika. Ne? Nasıl alacağız ya? Abi bütün binalar fake.
Evet fake.
Burada gizli bir şey olması lazım.
Fake atmış gözleri bana, renk katmış.
Kanka. Orada şu yukarıdakini almamız lazım yumurtayı ya.
He. Kanki neyle ne alacaksın acaba?
Bir dakika oğlum, bu nasıl çalışmaz ya? Ya deneyeceğim şansıma.
Bir şey söyleyeyim mi? Yüksek ihtimal map bozuk olma ihtimali de var.
Bozuk değildi kanka. Bakayım bir. Buna bir şey koyuyorsun da. Acaba o en baştaki hayvanları alıp getirecek miydik? Tutuluyordu ya onlar.
Nasıl getirek kanki, manyak mısın?
Fake değildi. Evet, ona bineceksin, geri getireceğiz. Oyun izin vermiyor. Gidiyor mu?
Hoşça alın, gidiyorum ben.
Hoşça kalın, gidiyorum ben. Tam fotoğraflıkmış kanka.
Vallahi ya.
Kanka oyuncakları alalım, bindirelim, tamam mı?
Tamam.
Düşeriz. Kaldır beni.
<laughs> Ya sırtıma pinme.
Evet. Bu balonu alabiliyor muyuz? Yok, bu da fake.
Yok.
Aha.
Ya bırak.
Tamam tamam tamam, gel hayvanları alacağız. Birini sen al, birini ben alayım. Bekle.
Tamam bunu ben aldım.
Aa yok, hayvan değil de şu bak burada hediye kutusu var. Kanka bu ya. Buldum buldum.
Hediye kutularını alacağız.
Kaç tane var hediye kutusu?
Bilmiyorum ki.
Bir tane buldum.
Bence bir tane vardır.
Abi doğru doğru.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Bulamıyorum. Gel. Gel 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 gel. Bekle, hemen binme, bekle. Bekle. Nereye gittin oğlum?
Seni de bekleyeceğim ki sen gel beni bekle.
Ben arabayı kullanıyorum şu anda. <laughs> Ben tekneye binip gideceğim kanka.
<laughs>
Ha, o da oraya gitmiş. <laughs> Hoşça kal lan. Seni üçkağıtçı dolandırıcı zombik.
Gel kardeşim. Bip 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 bip.
Dur dur, elim kaldı. Oğlum ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Niye böyle geri gitti?
Senin içinden çıktın. Senin içinden çıkıyorsun diye. Kutuyu içinden bana ver de öyle git.
Aa, çekil. Oradan bir çekil, bug'a giriyor. Çekil gel.
Ya ağlama ba.
Ağlama ağlama ağlama. Bak yukarıdan kestane çiçekleri düşüyor.
Ağlama yavrum ağlama. 4 gün kaldı bayrama. Ha gidiyoruz.
Gidiyor. Oh be, çok şükür.
Hadi gel Titanic yapalım. Den.
Nı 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 nı.
Titanic nasıldı kanka ya?
Ne bileyim, bir kolumu sağa açayım, bir kol. Açaydım kollarımı daha gitme diyeydim.
Neyse. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Buradan kestane balının neydi kanka? Devam et.
Zonguldak'ın kes neydi? Unuttum.
Neydi kanka? Buradan Zonguldak kestane balı diyarından herkese selamlar sevgiler.
Aleykümselam, hepinize selamlar.
Hepinize selamlar sevgiler gönderiyoruz.
Ay selam. Senin kafan kel mi?
Selamun aleyküm.
Gel bir kelinden öpeyim.
Hayır ben kel değilim kanka. Benim peruk var kafamda. Görmüyor musun kocaman?
Ana gel bir çıkarayım bakayım.
Çıkmıyor. Evet. Burada da kesin bir şey var mı?
Hop. Yok kardeş burada. Burada dümdüz mayınların üstünden patla.
Burada
Adana merkez patlıyor, herkes diye gideceğiz işte.
herkes diyorsun. Tamam anladım. Bakalım. Allah'ım ya Rabbim, mayını tutamadım ki. Ana parkur kısaymış kanka.
Yapma yana. Yok oğlum, nereye kısa?
Yani kısa dediğim biz anca bitiririz. Hadi bakayım.
Hadi gel.
Calıyorum.
Egi egi boci okey.
Anyway, okay. Evet. Kestane balı.
Animeci okey.
Buradan Bursa kestane balı.
Abicim sondan düşmek, sen ne konuşup yapmak kardeş, ben canımı sıkma.
Ya sonda mı düştün?
Sonunda düştü kardeşim.
Kardeşim şu ortadaki şey olmasa, çubuklar olmasa, şu şemsiyenin çubuğu.
Şemsiye değil oğlum, mayın mayın.
İşte mayın mı artık ne haltsa o adamı mahvediye.
Oğlum elim sıkıştı. Heh.
Ararım polisi. Ararım 155'i. Evet şöyle.
Ay elden gidiyor.
Ah.
Hadi.
Evet. Oğlum. Ya hak. Evet.
Gazi ablamadık.
Az ya. Bulamadık. Geçtim mi lan? Geçtim galiba. Ya hak. Evet.
Ya hak.
Ya hak. Anam son yerde dişiydim az kalsın.
Ya hak. Ya hak.
Evet geçeyim.
Haktı.
Hakkı gel Hakkı. Gel geçtim.
Hak. Hakkı hakkıya gitmiş. Hakkı hakkının hakkını isteyince, hakkı hakkının hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş. Sen biliyor musun onu?
Bilmiyorum da sen burayı gelince göreceksin. Çok kazık burası.
Ayda. Bura mı kazık?
Vallahi. Allah. Hem yer dönüyor hem biz dönüyoruz. Allah'ım ya Rabbim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş.
Allah'ım ya Rabbim. Ay.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ben bug'a girdim ya. <laughs>
<laughs> Sen kazık dediğin yerden tekte geçtim abisi.
Ya ciddi misin?
Valla valla. Bak.
Oğlum
Çekimin pointini de aldım.
oyuna acayip güncellemeler gelmiş ya.
Değil mi?
Abi çoğu şey yapamıyoruz yani, eskiden hileyle geçtiğimiz yerler vardı ya. Şimdi nerede?
Oralarda mevsim yaz mı?
Evet lan tekte geçiliyormuş burası ya. Aldım checkpoint'i.
<laughs> Aldım.
Burada mevzu nedir kanka?
Mevzu derin ama gözlerin.
Ha, silindirden geçeceğiz.
Hop.
Tabii ki de. Baba.
Yalnız bu silindir. Oğlum nasıl dönüyor bu?
He.
Ya? Ne? Nasıl olacak?
Ya dolapta sevgilin son durakta haydi.
<laughs> Haydi. Aha, Habeşittin maymunluğuyla geçiyorum kanka. Vallahi Habeşittin maymunluğuyla geçiliyor kanka.
Kardeş zaten öyle geçiyor.
Mu.
Muşta kaldım yar yar yar.
Mış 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 da mış mış mış.
Sanki karnım acıktı. Bir Hatay usulü soslu tavuk döner olsa da yesek ya.
Hatay usulü mü? Kanka o ne ya? İçine domates salçasını basıveriyorlar. Sevmiyorum ben onu.
Evet, onun için de her dışarı çıktığımızda ısmarlıyorsun.
Ama sen çok masrafsız olduğun için her türlü pis güvercin martı eti yediğin için ben de alıyorum kanka, ne yapayım?
<laughs> Bize fark etmiyor kardeş, anlatabiliyor muyum?
Evet kardeş.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum?
Baştan yumuşak olsun yeter.
Değil mi kanka? Çok fakiriz ya.
Şimdi ne yapacağız?
Apçamın oğlu. Bak buradayım ben.
Aman yapacağımını. O.
Apça ne demek kanka?
Amca demek.
Niye apça diyorsunuz?
Ya kardeş, bizim memleketimizde Ramazan'ın kısaltımı Ramazansa <laughs> hani bence sorgulama yani onu.
Hı. Ramazan. <laughs> İyiymiş. Tamam kanka, haklısın, sen de haklısın. Evet.
Sanki ben coin buldum, Bitcoin hem de.
Aa. Kaç Allah'ım düştüm. Kaç TL oldu diyecektim ya. Kanka hadi sen geç. Ay.
Kanki bunu ne yapacağız anlamadım ki.
Babacım bak şurada şey var. Bak bak burada gel gel, şu arabanın orada oyuncaklar var galiba.
Hepsi mi var?
Evet, sallanarak da buraya getireceğim.
Şu şeyi sol tarafa Bitcoin attım, alsana onu.
Bu tarafı ne attım bakayım bir. Coin var burada. Bu para ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki.
Oyuncak mı düşüreceğiz buradan?
Anlamadım ki.
Abicim bir dakika. Para buraya değil. Bu nerede? Aa, nasıl aldım ya bunu? Evet, bu para ne işe yarıyor? Bakalım.
Enibici voki. Voki.
Ne yaptın şimdi sen kanka?
Geçiyorum ben müdürüm.
Şimdi burada benim anlamadığım mevzu nedir? Mevzu bahis nedir yani? Ne oluyor? Ne yapmamız gerekiyor?
Yani bilmiyorum. Anlamadım ki. Kanki burada da Bitcoin var.
Enteresan. Al abi bitcoinleri getir. Elle elle. Etrafa bir bakıyorum da ama anlamadım yani.
Abi sonda düştüm ya.
Yapma.
Şaka lan şaka, gül diye.
Acaba burayı geçemiyor muyuz? Kapıyı illa açmamız mı lazım? Bir bakayım bir. Evet. Maalesef. Maalesef. Emmoğlu.
Mereles.
Evet.
Mereles mereles.
Kanka yok ya. Aa yok, izin vermiyor.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Yol var mı diye baktım da. Taktik yapacaktım. Hile yapacaktım.
Kanki bunu buradan alman gerekiyor senin.
Dur bekle.
Aa!
Aa ne oğlum ne yaptın ya?
Arabadan attı.
Biraderim ne yaptın biraderim ya?
Ya oğlum böyle bir şey. Aha burada lan para.
O hayır, o senin şey yaptığın. Galiba oraya 3 tane jeton atacağız.
Ha.
Hay Allah'ım.
Nereye atacağız o jetonu?
O senin attığın yere var ya.
Tamam da birisi orada, birisi orada, diğerisi nerede?
Gerisi nerede bulacağız onu da. Dur bakayım bir. Sen git kanka, sallanarak onu almaya çalış.
En
Ha kanka evet bak düğme kırmızı yanmış. 3 tane jeton istiyor oyun. Tamam.
Sanki onu yakabiliyorsun sen kendi elinle.
Tamam işte jetonu attığımız için yandı. Mı?
Yo bak o da yandı.
Aa.
Bak o da yandı.
O da yandı. Tamam o zaman jetonları bulacağız kanka. Ben şu evin üstüne bakayım. Aa bu evin üstüne çıkılıyor. Sen onu getir. Sen bu jetonu nereden buldun biraderim?
Şu evin çatısında ha.
Bu benim çıktığım ama.
Yok öbüründen, sağ, onun karşısındakinden. Yani şuradakinden.
Abi buna da çıkılmıyor ya. Bir dakika dur bakayım. Şu polis merkezinin oradan. Şurada bir köprü var. Evet şöyle bir çıkalım bakalım. Buradan alırsan.
Allah senin cızırtını versin.
Ha buldum tamam gördüm. Ama o burada da parkur varmış kanka.
Ne parkuru? Oha.
Baya baya bak şu balonların üstünden geçmen lazım diğer jetonu almak için. İzin vermiyor yoksa çıkmaya. Abi böyle bir şey olamaz ya, şaka mı bu?
Enibici voki.
Aldın mı? Dur geliyorum.
Yok. Alamadım, neye geliyorsun kardeş?
Geliyorum diyecektim. Kanka ya bu balonların üstünde yürümek lazım. Burası baya kazıkmış ha.
Oğlum sen de onu yapamıyorsun, bunu yapamıyorum. Sen niye geldin ki?
Ama birader sen de hiçbir şey yapamıyorsun ya. Yerden bulmuşum basit dandirik şeyi.
Aynen kardeş.
Al gel onu, almadan gelme.
Sen kimsin lan bana emir veriyorsun?
Ben senin emir elirim lan. Zombik zombuntusu.
Sen hayırdır kardeş, ben burada 900 yıldır yaşıyorum. Sen bize ne artistlik yapıyorsun lan?
9 yıldır mı yaşıyorsun? Oğlum mikrop musun sen?
He.
Mikrop 900 yıl yaşar.
Tamam biz de bir mikrobuz sonuçta yani.
<laughs> Mikrop olduğunu kabul etti sonunda zombik. Ay.
Ya kardeş hadi gel şunu al.
Kardeşim ben şimdi şu yukarıdakini ona atamıyor musun sen zıplayarak? He? Bekle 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 geliyorum. Ay. Ay. Geliyorum kardeşim, zıpla. Oğlum niye atlıyorsun?
10 dakikadır aynı yer için uğraşıyorum.
Lan oğlum niye atladın sen? Sen git diğerini al. Tamam bunu ben alacağım. Hadi git.
Ya arkadaş bunu da tek de alacağım.
Yürü.
Şimdi öbürünü alamayacak. Bak benim canım sıkacak.
Hadi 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 hadi. Şabalak şabalak aynı şeyi 4 defadır yapıyorsun ya.
Ya aynısı geçsen kolay sen yap.
Aa yapıyorum işte al. Nasıl geçiyorum?
Oğlum burayı nasıl yapamadın? Tekte yaptım.
Hadi canım. Yapmış.
He.
Düştün aşağıya gördük şabalak.
<laughs> Tutunamadım yukarıya.
Tutunamayanlar da bugün.
Halim. Oğlum sen burayı nasıl geçemedin lan?
Tutunamayanlar.
Burası çok kolaymış.
Kardeş ben orada düşmüyorum ki.
Ya.
Şimdi ileride anlayacaksın ne dediğimi. Mortingenstraße olunca.
Bakalım dur bakalım. Dur bakalım çözeceğiz.
Oğlum bura nasıl geçilecek? Sinir olduğumdan geçemiyorum. Benim ayağım titriyor.
Orası çok sinir bozucu. O iplerin üstünden yürüyeceksin ha. Tamam mı?
Tamam paşa.
Hadi bakalım şimdi ben şunu bir alayım, şu jetonu.
Kardeş tutunulmuyor ki.
İşte sıkıntı ya. Orası çok kazıkmış.
Hayır, evlerin üstüne de tutunulmuyor. Ben nasıl geçeyim ki buradan?
Evet. Parayı buraya sıkıştırdık. Çok güzel.
Aferin.
Bu parayı nasıl alacağım ben buradan? Heh. Kanka oğlum ne saçma bu, niye bu? Oğlum para burada kaldı. Kanka geçebiliyor musun? Gel bunu al diyeceğim de alabilir misin? Gel canım. Gel.
Enibici vakti.
Nasıl şey yapacağız? Vereceğim.
Kanki.
Heh. Ya hak.
Lan oğlum.
Oğlum ne? Sen niye aşağı atladın?
Lan oğlum arabaya ben binecektim ya.
<laughs> Nasıl yani? Binince ne oluyor?
Kardeş arabaya ben bineceğim. Arabanın gitmesini engelleyeceğim. Sonra sen atlayacaktın coin'le birlikte. Püh, Allah senin cızırtını versin.
Tüh, neyse sen onu bindirmeye çalış, ben tekrar deneyeyim şansımızı. Ya oğlum çok zormuş bu, ne ya? Son kez.
Eyvallah 28 dakika oldu ya.
Evet, son kez deneyeceğim. Ama bunların sallama şeyi de ters oldu ha. Vallahi sinirlerimi bozdu.
Kardeş buradaki bitcoin'i de aldım.
Aa, helalim var. Hadi kanka bunu da alalım, bitiriyoruz oyunu.
İnş.
İnşallah maşallah bitecek. Evet. Hadi bakayım.
Paşa bunun amacı ne la?
Oğlum jetonları atacaksın, düğmeye basacaksın.
Ha!
Bu kadar. Ne oldu?
Kanki bunlar biz jeton attıkça yerleri değişiyor. Hepsi yerli yerine geçince yerli yerine geçmiş olacak.
Heh.
Yerli yerine geçince de yerli yerinden geçmiş olacak.
Ay yaşa. Ay yaşa.
Gaz ya bulamadık.
Gaz bulamazsın tabi. Ya.
Tabii.
Evet geldim. Hadi bakayım bu sefer olacak inşallah. Alttan tutayım. Araba beni deli ediyor. Tamam, şu arabanın... Oğlum bir dur. Allah'ım ya, bu arabaya binmek de jetonla çok zor. Heh.
Hadi gel kardeşim.
Aa. <laughs> Allah'ım ya, çıldıracağım, şuna bak. Heh, tamam. Kanka tamam, jetonu aldım. Hızlıca geldim. Ne yapacağım?
Bekle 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 bekle.
Bekliyorum. Bekliyorum. Evet.
Şimdi git.
Kanka aslında sen alıp direkt atlasan olmaz mı ya elimden?
Kanki senin çık ki ben buradan şey yapamayayım.
Kanka çıkamıyorum. Çıkınca dışarı atıyor beni. Sen geç ön tarafa, arabanın önüne. En azından beklerim ben burada.
Onu nasıl yapacağız oğlum? Buga girdik lan.
Hah, hah. Al kankam. Tut. Bırakıyorum.
Sal.
Bıraktım sende. Zıpla.
Hop!
Helal lan. Az kalsın gidiyordun ha.
Geçemiyordum bu arada, fark ettim. <laughs>
Vallahi tırstım, az kalsın düşüyorduk. Oh.
Vallahi şükürler olsun ki bitirdik.
Allah'ım dünyanın en zor şeyiydi ya. Hadi koy.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Bas bakayım ne oldu? Ha, bir de oyun oynayacağım böyle. Bak bak kanka. Aynı şekli getireceğiz herhalde. Dur basma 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 basma. Bas. H H E. Ne oldu şimdi? Aa, kuş ortaya ortaya ortaya.
Ne bileyim.
Kanka dur. Abi dur tamam şimdi. Bekle, bana bırak bana bırak bana bırak. Yapacağım ben, dur.
Lan o değil.
Tamam ha, o bas bas abi. Dur. Tam oldu lan.
<laughs> Lan içinde domuz getirdik.
Aha. Tamam. 3'te 3 yapman lazım. Hadi kanka. Aha oldu. Yok, domuzcuğu yaptın. Kuşu yapacakmışsın kanka. Sırada kuş var. Çevir kuş şu ortadaki mi?
Dur.
Dur tamam. Bas kanka.
Şöyle.
Bas. Bas. Yok şuna basacaksın.
Tamam.
Ha bas ona. Kuşu yukarıya getirsen bu iş tamam. Hadi biraderim. Ne oldu? Haydi.
Hop.
Haydi.
Tamam.
En baştaki. Aa. Ne oldu?
Yaptım Kanks. Yapamadık.
Haydi kanka. Ha bir tane kaldı kanka. Hadi be.
Ya adına tüküreyim öyle işin.
Evet çok sinirlerim bozuldu şu anda. Aha oldu. Yok olmadı. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz.
Lan yaptım mı lan?
Yaptın mı kanka? Helalim var lan. Helalim var lan. İyi yapıyorsun sen bu işi. Adam bu işi biliyor ya.
Abicim.
Hadi kanka. Hadi kanka. Başarabilirsin.
Yok abicim, şu ortadaki gelmiyor.
Süpersin.
Ha dur. Dur dur.
Aha. Aha oldu kanka. Şimdi bir daha bas.
Abi nasıl?
Hadi be. Ha bir tur onu çevirsen olur gibi. Aha şimdi oldu kanka.
Kardeş sen niye gidiyorsun bir kıt daha hızlı?
Evet bu niye öyle? Niye saçmaladı bu ya? Çevir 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 çevir. Hayda. Kanka devam et devam et. Sürekli ona bas. O doğru doğru.
Öyle yapacağım, dur dur bekle, ben hallettim.
Haydi bakayım kanka, çözüm mü? Kapıyı aç gidelim artık, sıkıldım buradan ya.
Vallahi ya. Yok abi. Kanki yeter, ben bunda beynim yandı, boş ver ya.
Ben de sinirlerimizi bozdu. Hadi bakalım, hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.